Yönetimi güçlendirmeye çalışacağız. Bazı kendi isteğiyle ayrılmak isteyen arkadaşlarımız var. Biraz zaman ayıramayıp işlerinin yoğun olmasından dolayı ayrılmak isteyen arkadaşlarımız var. Onların yerine daha istekli, daha heyecanlı yönetici arkadaşlarımızı almaya niyetimiz var. Yani Şanlıurfaspor'un yönetimini güçlendirme kongresi de diyebiliriz. Tabii bunun içinde biz de olabiliriz, olmayabiliriz. Yalnız bundan herkes emin olsun ki Şanlıurfaspor yararına ne gerekiyorsa onu yapacağından kimsenin en ufak bir endişesi olmasın. Yaklaşık bir yıl önce bu göreve geldik. 20 tane çok değerli yönetim kurulu arkadaşımla bu görevi üstlendik. Şanlıurfa'ya bazı sözler verdik. Dedik ki şampiyonluk sözü veriyoruz ama şampiyonluk garanti değil, olabilir, olmayabilir. Ama buna inanın, şampiyon olmamız için elimizden ne gerekiyorsa yapacağız dedik. Bugün de bu şampiyonluğumuzu garanti duruma getirdik ve bu haftada tüm Şanlıurfa olarak hep beraber kutlayacağız. Yalnız bu arada bana bu bir yıl içerisinde çok yardımcı olan, her zaman desteğini esirgemeyen yönetim kurulundaki arkadaşlarıma tek tek çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bu şampiyonlukta en az başkanları kadar hepsinin çok büyük emekleri vardır. Bu yönetimdeki arkadaşlarıma gerçekten tüm basın huzurunda, tüm Şanlıurfa huzurunda teşekkür ediyorum. Bu pazarda zaten hep beraber gerekli kutlamayı yapacağız. Yönetimde kalmak isteyen arkadaşlarımızla devam edeceğiz. Ayrılmak isteyen arkadaşlarımıza da saygı duyup teşekkür edeceğiz. Bu kamuoyunda böyle dedikodular oluyor. Yok işte yönetimden çıkarma falan, bizim böyle çıkarma falan gibi bir şeyimiz yok. Sadece ayrılmak isteyen arkadaşlarımızla yollarımızı ayıracağız. Ve bugün bir sitede bir haber okudum. Bu beni çok üzdü. İşte başkan şampiyonluğu kutlayamadan, yöneticiler kutlayamadan kongre kararı almış. Yöneticiler buna çok bozulmuş. Böyle bir şey kesinlikle yok. Hatta ben şampiyonluğu 10 gün önce garantileseydim ben bu kongre kararını 10 gün önce alırdım. Bizim için şampiyonluk kutlaması bu pazar günü akşam biter. Pazartesinden itibaren tekrar Şanlıurfa'yı düşünmek zorundayız. Şanlıurfaspor'u düşünmek zorundayız. Çünkü 1 Haziran itibariyle transferler başlıyor. Bizim de bir an önce Bank Asya'da Şanlıurfaspor'u iyi yerlerde görebilmemiz için çalışmalar yapmamız lazım. Bu benden de olur, bir başkasından da olur. Yani ille Kemal Saraçoğlu'ndan olacak diye de bir şey yok.
Faydalı olamayacağıma inandığım an ben bu göreve talip olmam, kongreye de aday olmam. Ama şu an için Şanlıurfaspor yararına yapılması gereken her ne varsa onu bu görevde olduğum sürece son dakikaya kadar, kanımın son damlasına kadar yerine getireceğim. Şimdi ben bir teşekkür de bizi geçen yıl kongrede gelip seçen delegelerime yapmak istiyorum. Delegelerimize yapmak istiyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Bizlere güvendiler. O gün büyük bir katılımla gelip bize oy verdiler. Ben bu delegelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Onların bu güvenini boşa çıkartmadık. Onlara layık olmaya çalıştık. Onların da bu şampiyonlukta çok büyük payı vardır. Ben bir teşekkür de delegelerimize etmek istiyorum. Ayrıca şimdi bir kongre süreci başladı. Ben bu kongre sürecinin Şanlıurfaspor için hayırlı olmasını diliyorum. Dediğim gibi Kemal Saraçoğlu ve yönetim adına konuşuyorum. Kesinlikle Şanlıurfaspor'a faydalı olacak her karara imza atarım. İçinde ben olayım, olmayayım. Kesinlikle hiçbir önemi yok. Bu bir meşakkatli bir iş. Önemli olan başarmak. Şayet başaramayacağımıza inandığımız an aday bile olmayız. Her saygı duyarız. Çünkü konu Şanlıurfaspor. Bu iş parayla da olmuyor. Bu iş kariyer için de olmuyor. Gerçekten Urfaspor'u sevmek lazım, istemek lazım. Başarı öyle geliyor. Ki bunun geçen yıllarda birçok örneğini gördünüz. Birçok paralar gitti. Ligi orta sıralarda bitirdik. Ama her şeyin doğrusunu yapmak lazım. Yönetim kurulumla ve ben bu sene gerçekten doğru kararlar aldığımıza inanıyoruz. Sizlerin de, taraftarımızın da, halkımızın da çok büyük desteğini gördük. Allah hepinizden razı olsun. Dediğimiz gibi bugün itibariyle kongre kararı aldık. 2 Haziran'da Şanlıurfaspor'un kongresi vardır. Ben tekrar tüm yönetici arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Bu şampiyonluğun da Şanlıurfa'ya hayırlı olmasını diliyorum. Bu şampiyonlukta en büyük pay benim yönetim kurulumundur. Onlarla dostluğumuz, ayrılan arkadaşlarla da dostluğumuz dışarıda kesinlikle daha fazlasıyla devam edecektir. Dediğim gibi bu kongrenin Şanlıurfaspor'a hayırlı olmasını diliyorum.